Kızım kichkina boradi.
Bir Özbek evine misafir olduk ve bu evde çocuklar var.
Hayır anne.
Evin tandırında ekmek yaptık. Pehlivan Mahmut Sokağı, evin oturumu. Şimdi bir Özbek ekmeğinin yapılış hikayesini izliyoruz. Önce hamur alındı ve daha sonra hamur mayalı. Fakat mayalı hamur.
Ne? Pomidorlu, pomidoru. Pomidor, kedi. Kedi ne dedi bular? Kavak. Kabak.
Evet, süsleme şeklini merak ediyorduk. Şimdi onu görmüş olduk. Evet, şekil ve boyut belirlendi.
Bu kabaklı.
O biberli herhalde. Veya kırmızı rengi veren.
Bu tamak.
Domates, domates.
Diğeri kabaklı.
Domates deymiş.
Tamak. Kedi.
Doma, bu da kabak.
Kedi ne dedi bu? Kabak. Kabak, kabak.
Ve içine yapıştırıldı tandırın. Alevin içine adeta ateş yapıştırılıyor. Ekmekler şekil verilişi.
Bu kabaklı. Kabak, kabak. Üstüne toprak
Evet, şimdi nasıl yapıştırıldığını görüyoruz. Eli yanmaması için bir hamur tutacağı var. Ve içeride ekmekler, ekmekler pişiyor.
Çöp arabası geldi bak.
Taptın.
Evet, alevlerin harını görüyorsunuz değerli izleyiciler.
Bunlar da tabii gazla yapıyorlar. Odun ateşi değil.
Yok, odun var.
Gaz değil mi şu giden?
Gazan var, odun var.
Ha.
Yumuşak çıkar, yumuşak.
Tamam. Odun da yumuşak değil mi?
Odun yumuşak.
Tamam.
Baya. Bu kabak.
Bizim pideciler de öyle der ya.
Sizlerden tandır var Türk'te.
Fırın var, fırın.
Var var. Var var. Var var. Erzurum.
Fetirlerini yapamız. Çayxanalara, gostinitsalara veremiz.
Evet.
Çektin güzeldi herhalde.
Gidelim mi?
Çektim
Yine pişti yine.
Ya alalım gari.
Cebelde ki pişti mi?
Pişti zaten.
Ha, pişirdi.
Ha, tamam.
Yufkadan.
İşte ekmeğimiz ve geldi. Bu Özbek ekmeği.
Hoca hakikaten sen yedi ayrısın be.
Of of bir tereyağı ve kabaklı domatesli.
Kabaklı, tomat, pomidoru.
Biz alalım bunları. Kaç para?
Alın, alın, alın.
Kaç para? Kaç para?
İkisi kırk ming so'm.